15 senedir diye diye anlata anlata olumsuzluklarını dilimde tüy biten o kardeşimize seslenmek istiyorum. Devlet Bey'e seslenmek istiyorum. Dur, dur. Diyorum ki benimle ilgili ne düşünürseniz düşünün. Hiç önemli değil. Ben 49 doğumluyum, sen 48 doğumlusun. Dün sana ağabey derdim. Bir daha ağabey diyeceğimi de kesinlikle düşünmüyordum ama bugün tekrar diyorum ki ağabey. Ağabey ne olursun bu insanları emeklerini boşa harcatmadan bu zamana kadar yaptığınız hizmeti olur ya biz belki idrak edememiş olabiliriz. Yanlış anlamış olabiliriz. Yarın bu gönüllerde yine yerin olması için sen de biliyorsun, Allah da biliyor ki hayalinde bile göremeyeceğin yere bu sevda seni getirdi. Nimetse nimet olduğu yeter. Külfetse külfet olduğu yeter. Aç artık bu hareketin önünü. Vatan evlatları dur. Bu hareketin evlatları birbirine düşmesin, birbirlerini kırmasınlar, üzmesinler. Tecrübenle yarın belki yine bu sevdaya lazım olursun. Yine bu sevdanın bir yerlerde çok önemli işine yararsın. Ve ben de 15 yıl sana haksızlık etmişim diye düşünür, en azından nedametimi içimde yaşarım. Ama bunu yapmazsan yarın korkarım ki mezarının başında toprağı kürekleyecek adam bile bulamayacaksın.